Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Bu açılıma denk geldiyseniz özellikle iş hayatınızda bir süredir bunalmış ve yorulmuş olabilirsiniz. Büyük resme bakarsanız başkalarını memnun etmek için gereksiz yükler aldığınızı göreceksiniz. Hayır diyemediğiniz için bu durum sömürülüyor. İyi bir şeyler yapmaya çalışırken neye hizmet ettiğinizi, kendinizi bu kadar tüketmeye değip değmeyeceğini iyi analiz etmelisiniz. Çünkü çok yıpranıyorsunuz. Bu yüzden işinizden başka bir şey düşünemiyorsunuz. Oysa siz tam bir takım liderisiniz. Daha pratik ve akıllıca çalışmalısınız. Çünkü yaşamınıza ve kariyerinize dair daha büyük planlarınız var. Ancak aldığınız yükler sizi kör etmiş. Gerçekten ne istediğinizi kendinize sormalısınız. Hiçbir ağaç ormanda yalnız değil, başarıyı destek alarak da yakalayacağınızı hatırlamalısınız. Kararlılığınız hedefinize dair olmalı. Kullandığınız yol ve enstrümanlar bu yolda değişebilir. Bir parça diplomasi kullanarak sorumluluklarınızı paylaşmanız enerjinizi daha akıllıca kullanabilmenize hizmet edecektir. Bir başka açıdan kartların mesajında internette yaşanacak bir aşk ilişkisi var. Uzun mesafeden yaşanan bu ilişkide sabır ve hoşgörü gerekiyor. Uzak mesafenin getirdiği yükü tarafların paylaşması halinde dengeli ve sağlıklı bir ilişki olabileceğini ve ilişkinin bu sayede bir üst seviyeye taşınabileceğini söyleyebilirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.